Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum. Herkese selamlar, saygılar. Smart Güneş Enerjisi hissemizle beraberiz. Arkadaşlar burada gelen bir al sinyal indikatörümüz var ama genel dalga sat sinyal indikatörüyle beraber bozulmakta ve şu dalganın hani boyutunu görebiliyorsunuz siz de. Ee, bununla beraber zaten M A C D'nin de yolculuğu sıfırın altında devam ediyor ama burada da bir gelen bir kırılımla sıfırın yukarısına doğru bir yön e, gözükmekte arkadaşlar. Bununla beraber M A C D'nin yeşil mumlarını da görmekteyiz. Arkadaşlar şimdi önemli destek direnç noktalarından bahsedeceğim sizlere. Ee, önemli desteklerimizden birisi yetmiş yedi nokta seksenden geçmekte. Zaten mumun bir tanesi buraya ufaktan bir değdirme yaşamış. yetmiş yedi nokta seksen önemli desteğimizin birincisi. İkinci direncim, yani ikinci tarafta dirençlerimize bakarsak eğer seksen dört yetmişten önemli bir direnç ve ikinci direncimiz olarak da seksen yedi altmıştan önemli bir direncimiz geçmekte arkadaşlar. Bunlara takip etmeyi unutmayalım. Ama genel görünümde baktığımızda sıfırın, e, üzerine atmaya çalışan bir M A C D görünmekte arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.